Evet dostlar, Yollar ve Biz adlı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de Bad Wörishofen, Münih'e yaklaşık 85 kilometre Münih Karadenizliler Derneği'nin düzenlemiş olduğu Kadırga günlerine geldik. 3 gün 3 gece sürüyor. Şimdi buradan kısa bir çekim yapacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Evet, girişi böyle. Burası festival alanı. Ana binada yemek yeri var. Tuvalet var. 3 gün 3 gece sürüyor. Evet, profesyonel çekimci Tülay Hanımlar da buradaymış ve <laughs>
Merhaba. <laughs> Sen de gezmektesin.
Süleyman Bey, iyi gördüm sizi. Ben de şöyle bir çekip gideceğim. Kolay gelsin size.
Kolay gelsin.
Festival alanlarında burada bir ambulans bulundurulmak zorunda. Festival süresince ambulans kalıyor burada. Son gün olduğu için o kadar kalabalık değil. Biraz da sıcak olduğu için akşama doğru muhtemelen daha kalabalık olur. Türkiye'den sanatçılar geliyor. Böyle satış standları var. 3 gün burada 3 gün kalanlar da var. Bu etrafta işte karavanlarla, bonmobillerle gelip bu orta meydanda işte horonlar, oyunlar oynanıyor. Muhtemelen bugün akşam da daha kalabalık olur. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Nasılsınız? Nasıldı? Kalabalık mıydı? YouTube için kamera çekiyorum da öyle bir gezin.
Tamam. Dün güzeldi. Bakalım bugün artık nasıl olacak.
Dün mü daha iyiydi?
Dün ama bugün Cuma günü yoktu kimse.
Dün mü en kalabalıktı o zaman?
Dün iyiydi.
Ha, bugün de herhalde sıcak diye ben de şaşırdım böyle olmasına da.
Dün kalabalıktı canım. Sanatçılar falan vardı.
İşler nasıl? Memnun musunuz?
Biraz durgun.
Çok umduğunuzu alamamış gibisiniz.
Evet. <laughs> Bakalım bugün inşallah.
Tamam, kolay gelsin. İnşallah. Bugün son zaten herhalde.
Nasip. Bugün son gün, evet.
Tamam. Kaça kadar sürüyor akşam?
Akşam 9-10'a kadar sürer, 11'e kadar, evet.
9-10'a kadar sürer mi? Tamam. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Gençler tanımıyor bunları.
Evet, tabii Karadeniz olunca Trabzonspor. İyi güzel yayla gibi çok geniş bir yer. Dediğim gibi buralarda çadır kurabiliyorsunuz. Karavanlarla. Tabii bunu çok severek her sene gelenler 3 gece 3 gündüz burada kalıyorlar. Bizim gibi Karadeniz'de olmayanlar da işte bir ziyarete gelip bir gün merak ettiklerinden katılıp programa müzik dinleyip, horon seyredip, yiyip içip gidiyorlar.
Dido, Dido, babam, Dido. Dido, nanina.
Evet. Bu kadar.
Sağ olun, var olun, biz sizlerle varız.
Çok büyük değil. Kalabalık olunca tabii daha eğlenceli oluyor. Hava sıcak tabii, öğlen vakti.
Evet.
Bir de bugün son günü. Dün herhalde çok kalabalıkmış. İlk günü de pek kimse yokmuş. Cuma, cumartesi ve pazar olmak üzere 3 gün sürüyor. Tabii kalabalık da daha eğlenceli oluyor. Evet, Karadeniz Kadırga günlerinden de bu kadar. Her sene geleneksel olarak düzenleniyor. 3 gün. Ondan sonra herkes bir dahaki seneyi bekliyor. Tamam, buradan da bu kadar. Hoşça kalın. Evet, kısa bir çekimde çilek tarlasından Almanya'da ya da en azından Bayern'de, Bavyera eyaletinde bizim buralarda böyle birçok çilek tarlası var. İçeride kendiniz topluyorsunuz. İçeride yemek serbest. İstediğiniz kadar yiyebiliyorsunuz, ücretsiz. Çıkarken tarttırıyorsunuz. Parasını ödüyorsunuz. Ne kadar alırsanız. Böyle büyük bir tarla. Tabii çilek içeride çok yerseniz haliyle motoru bozacağından dolayı hemen tuvaleti de burada. Bak buradan, evet, buranın adresi de burada. Evet, yani bir kilosu 3,50 euroymuş. Ich mache nur die Aufnahme für die YouTube.
Echt?
1 Kilo 3,50 Euro. Okay.
Dediğim gibi buna benzer birçok tarla var. Şöyle tutayım. Çilek tarlası, kiraz, kendiniz kopartabiliyorsunuz. Çeşitli meyvelerden var. Çilekler 5. ayın sonuna doğru oluyor. Herhalde birkaç hafta daha sürer. 6. ayın sonu, 7. ayın başlarına kadar. Dediğim gibi içeride yemek serbest. İsterseniz eskiden ben kovayla geliyordum kızımla. Bir şişede su alıyordum. İçeride kovayı doldurup suyu döküp yıkayıp yiyip bayağı bir yiyorduk yani. Sonra çıkarken de ne kadar alırsanız tartıya gireni ödüyorsunuz. Yani yediğiniz ücretsiz. Evet, buradan da bu kadar. Birazdan da önce Karadeniz Kadırga günleri geçerken bir çilek tarlası. Buradan da bir termal var. Oradan da kısa çekerim. Görüşmek üzere. Evet, şimdi de termale geldik. Bad Wörishofen. Münih'e 86 kilometre. Burada Wohnmobil yani karavan park imkanı da var. Yani buraya birkaç günlüğüne gelenler bu arka tarafta karavan parkı var. Oraya karavanlarıyla konuşlanabiliyorlar. Büyük bir parkı var. Therme Erding dünyanın en büyük termali olarak geçiyor Münih'e yakın. Burası da aynı gruba ait. Yine büyük bir terma. İçeride çeşitli saunalar, yüzecek yerler, sıcak sulu, soğuk sulu. Çok büyük bir anlage arka tarafa doğru. Bad Wörishofen. Almanya haritasında görürseniz şehir isimlerinde önünde Bad olan her şehirde mutlaka bir termal var. Bad yani banyo, yüzmek, yıkanmak anlamına geliyor. O şehirlerde ismini oradan alıyorlar. Önünde Bad olan bütün şehirler mutlaka bir termali var. Girişi de böyle. Therme Bad Wörishofen. Burada satış yerleri var. Bornoz, mayo, bikini vesaire. Evet. Giriş biletlerimizi alıp içeri geçeceğiz. Buradan da bu kadar. Hoşça kalın.
Evet, spa bu taraf çıplaklar tarafı oluyor. Yani tekstilfreie dedikleri saunalar var. Fiyatlar yukarıda. 2 saati 28 euro, 4 saati 36 euro, günlük kart, Tageskartı 50 euro. Artı saunaları kullanmak için de 5 euro ödüyorsunuz. Bu tarafta normal termal tarafı. Burası da 2 saati 10, 4 saati 18 euro çocuklar için. Yetişkinler için de 2 saat 19, 4 saat 27 euro. Günlükte günlük kart, yani sabah açıldığından akşam kapanana kadar kalabiliyorsunuz, 45 euro. Buradan sonrasını tabii çekemiyoruz. Buraya kadar böyle gidiyor. Evet, arkada havuzlardan bir bölüm gözüküyor. Evet, buradan da bu kadar. Şimdilik termale giriyoruz. Hoşça kalın. Evet, içeride böyle saçınızı kurutmanız için oturup saç kurutma makineleri var. Tabii içeri havuzun oralar çekilmiyor ama bir soyunma bölümünü de göstereyim. Burada askılıklar var. Fileye çorabınızı falan koyabilirsiniz. Üste elbisenizi böyle iki taraftan girilip kapanıyor. Burayı kilitlediğiniz zaman iki kapı da kilitleniyor. Dolaplar bu şekilde. Diğer tarafı içeri girerken böyle bir saat gibi bileklik alıyorsunuz. Saat şeklinde. Burada dolap numaranız yazıyor. Mesela benimki 1524 burası. Şu şekilde de dijital olarak kilitleniyor. Yeşil şu anda kilitlendi gördüğünüz gibi. Açması da tekrar bunu tuttuğunuz zaman açılıyor. Bu şekilde. Bununla içeride bütün harcamalarınızı yeme içme yapabiliyorsunuz. Dışarı çıkışta bunu okutuyorlar. Ne kadar harcama yapmışsanız ödeyip çıkıyorsunuz. Burası da bu şekilde. Evet arkadaşlar, sabah programa buradan başladık. Şimdi de buradan bitiriyoruz. Sabah Karadeniz Kadırga günleri şenliklerine geldik. 3 gün 3 gece süren. Bu sene birazcık sönük çekmiş. Çekim yapıyorum YouTube'a. Bomboş abi, bu ne ya?
Vay YouTuber ha?
Gel abi gel. Bak Kemal kardeşim de buradaymış. Davulda ama kime davul çaldı bilmiyorum. Burası bak çaldı mı?
Çaldık abi, sen ne zaman geldin?
Ben sabah geldim, çekim yaptım.
Buradaydık abi.
Ben ama şeye gittim, termale gittim. Baktım bomboştu, dedim akşama biraz kalabalık olur diye.
Ha iyiydi ya, biz bir yarım saat falan çaldık.
Ha, Tülaylar da çekime gelmiş, çekebilirsen bana da biraz çek de gönder dediler. Onlar da klip yapacaklar, materyal bulamamışlar.
He. Burada halaycı rekoru kırdık.
Kimse yok ki.
Yok. Abi Karadeniz'de çalıyor. En fazla 15-20 kişi. Burada en az 80 kişi halay çekiyor.
Ha, ben de akşam da dedim işte termalden dönüşte uğrayayım, biraz kalabalık olur, biraz çekeyim dedim.
Bitti bitti. Ama bende video var, ben sana gönderirim. Eğer istersen halay bir...
Yo zaten bu çektim işte. Buradan zaten bitireceğim işte. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu da Kemal kardeşimle bitiriyoruz. Karadeniz Kadırga günleri, şenlikleri de bu sene böyle bitti. Seneye artık herhalde bir daha çekeriz, daha kalabalık olur ümit ederiz. Buradan da hoşça kal, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Eyvallah.